Bugün bu üzücü olayla ilgili il başkanımıza destek olmaya geldik. Yalnız olmadığı mesajını tüm kamuoyuna vermek için buradayız. Bugün burada yaşananlar Türkiye'nin artık ne noktaya gittiğini çok açık şekilde gösteriyor. Eşkıya şehre inmiş. Ne yapıyorlar? C H P'nin Düzce İl Başkanı'na saldırıyorlar. Bir de bunu kameraya çekip sosyal medya üzerinden birilerine mesaj vermeye çalışıyorlar. Ve bu görüntüleri atıp tehditlere de devam ediyorlar. Ben şunu sormak istiyorum. Bu gücü siz nereden alıyorsunuz? Bu haddi nereden buluyorsunuz kendinizde? Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanına saldırabilecek kadar cesareti kim veriyor size? Çok merak ediyorum bunu. Böyle bir şey olabilir mi? Bu Türkiye'de ilk kez oluyor. Hem saldırıyorsun, hem görüntüleri sosyal medyada yayınlıyorsun, hem de tehdit ediyorsun. Aklınca mesaj veriyor. Biz o mesajı alıp ayağımızın altında çiğniyoruz. Böyle bir terbiyesizlik olmaz. Bunların arkasında kim varsa gereken cezayı görecek. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bu açıkça bir terör eylemidir.
Meclise taşıyacak mısınız efendim konuyu?
Meclise de taşıyacağız. Ülkenin gündemine ne şekilde taşımamız gerekirse taşıyacağız. Bu eşkıyaların yanında bırakmayacağız bunu. Böyle bir şeyi kabullenmemiz, sessiz kalmamız söz konusu olabilir mi? Ben buradan bütün Düzce halkına sesleniyorum. Burada bir il başkanına yapılan bu saldırı bence tüm Düzcelilere yapılmış bir saldırıdır. Üstelik sen kimsin benim il başkanıma vatan haini diyeceksin? Böyle bir şey olabilir mi? Benim il başkanımın, buradaki arkadaşlarımın duruşu belli. Teröre karşı duruşu belli. Ülkenin bütünlüğü konusundaki hassasiyeti belli. Terör örgütlerine karşı söyledikleri ortada. Sen kimsin de vatan haini diyebiliyorsun? Sen kimin adına bu işi yapıyorsun? Açık bir şekilde kınıyoruz. Sayın Genel Başkanımızı da ayrıntılı olarak bilgilendirdik. Bu işin peşini bırakmayacağız.
Bu genel siyasetin yerele inmesi olabilir mi? Yoksa fevri bir durum mu?
Vallahi Türkiye'de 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 birileri nelere yol açtığını görsün işte. Nelere yol açmaya başladığını görsün. Adam hala tehdit ediyor. Kimin adına yapıyorsun? Çok merak ediyorum. Arkanda kim var? İnşallah arkasından bizim tahmin ettiğimiz isimler ve kişiler çıkmaz.
Evdeki yüzde elliyi zor tutuyorum diyen anlayışın geldiği bu son noktadır. Biz siyaseti topluma hizmet etmek için, daha iyi hizmet etmek için bir araç olarak gördük. Muhalefet olarak da bugüne kadar iktidarın yanlış yaptıklarını dile getirdik. Doğru ve çözüm önerilerini ortaya koyduk. Bunun dışında bir şey yapmadık.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve cezai yasalarına aykırı bütün davranışları yargıya taşıdık. Bütün bunları topluma hizmet etmek için yaptık. Ama gelinen nokta ortada. Bu demokrasiye yapılmış bir saldırıdır. Bu organize bir suçtur. Bu birilerinin illerinde aktif siyaset yapan C H P il başkanlarını ve başkanlıklarını yıldırarak ülkeyi başka bir yere götürme anlayışı olabileceğini burada iddia ediyorum. Bunu iddia ediyorum. Bu çok ciddi bir olaydır. Ben darp edilirken bir başka araçtan, bir başka e, kişi tarafından görüntüler alınıyor. Sosyal medyada paylaşılıyor. Ardından bugün birinizi daha sonra hepinize diye nokta nokta diye biten bir tehdit mesajı yayınlanıyor Osmanlı Ocakları Başkanı tarafından. Artına, altına da bir takım insanlar eline sağlık, iyi yapmışsın diye mesajlar devam ediyor. Bu toplumu ayrıştırmak, kin ve nefret duygularıyla infiale sebep olmak için bir birileri bir ateş yakmaya çalışmaktadır. Bu organize bir olaydır. Bu organize bir suçtur.